Caillou günü büyükannesiyle geçiriyordu. Çok mutluydu çünkü büyükannesi Caillou'nun en sevdiği köpek Rover'a göz kulak oluyordu.
Hadi Rover, yakala.
Caillou, bunu piknik sepetine koymamda yardımcı olur musun?
Piknik yapmaya mı gidiyoruz büyük anne?
Hayır ama dışarı çıkıyoruz. Benimle birkaç arkadaşımı ziyaret etmek ister misin hayatım?
Peki Rover'ı da götürebilir miyiz?
Götürebiliriz. Arkadaşlarım Rover'ı çok severler. Seni göreceklerine de mutlu olacaklar. Onlara sürekli seni anlatıyorum.
Caillou daha önce büyükannesinin arkadaşlarıyla tanışmamıştı.
Arkadaşların nerede yaşıyor büyük anne?
Huzur evinde yaşayan arkadaşlarımın ziyaretine gideceğiz.
Huzur evi de nedir büyük anne?
Tek başına yaşayamayan yaşlı insanların gittiği ve bakıldığı bir yerdir hayatım.
Ama sen de yaşlısın büyük anne. Sen neden onlarla yaşamıyorsun?
<laughs> Hala kendime ve büyük babana bakabilecek kadar gencim ama oraya giderken yanımda bir şeyler götürmek ve orada yardımcı olmak istiyorum. Çok eğlencelidir, göreceksin.
Rover bekle.
Rover burayı çok sever. Tüm arkadaşlarım da onu sever. Sıkı tut Caillou. Etrafta koşuşturmasını istemeyiz.
Tamam büyük anne. Hadi gel Rover.
Arkadaşım Bay Jenkins için bir sandviç ve hatta birkaç kurabiye bile pişirdim.
Kurabiye mi dedin?
<laughs> Bay Jenkins kurabiyelerimi seven tek kişi değil, değil mi Caillou?
Aa, Rover. Rover düzgün dur. <laughs> Yapma, dur, otur. Otur. <laughs> Büyük anne bak. <laughs>
Ha tatlım, birbirinize dolanmışsınız gibi görünüyor. Şimdi uslu bir köpek ol Rover.
Merhaba, sen de kimsin böyle?
Kayu'yum.
Onlar kim peki?
Büyük annem ve Rover.
Merhaba Bay Jenkins. Ben Rover'a dikkat ederken torunuma size atıştıracak bir şeyler getirmesini söyledim. Köpeğe alerjiniz olduğunu biliyorum.
Oh, saçmalık. Hadi içeri gelin ve o küçük yumağı da getirin. O senin köpeğin mi Caillou?
Hayır, benim kedim var.
<laughs> Bana köpeğe benziyormuş gibi geldi ama... Seninle tanıştığıma çok memnun oldum Caillou. Büyükannen sürekli senden bahsediyor. Böyle harika bir büyükanneye sahip olduğun için çok şanslısın. Eminim kurabiyelerini en az benim kadar seviyorsundur. Gel al bakalım. Ben yemeyeceğim. <laughs> Hapşı!
Çok yaşa. Hadi gel Caillou. Rover'ı Bay Jenkins'in yanından uzaklaştırmalıyız.
Hoşça kal Kay... Hapşı!
İçeri gel.
Merhaba Bayan Murphy, nasılsınız?
Aa, çok iyiyim. Oh, Rover'ı da yanınızda getirmişsiniz. Buraya gel yavrucak. Aa, bu da senin torunun Caillou olmalı. Sonunda seninle tanışmak çok güzel. Ben de şimdi oyun oynuyordum. Oynamayı biliyor musun Caillou? Benim torunumla oynadığım bir oyunu sana da öğretmemi ister misin? Gel bakalım, otur. Sana göstereyim şimdi.
Caillou, ben Bayan Peterson'ın yanındayken burada Bayan Murphy ile kalmak ister misin hayat?
Caillou Bayan Murphy'nin yanında birazcık utanıyordu. Ama oynadıkları oyunu gerçekten de çok merak ediyordu.
Torunum geldiği zamanlarda kullandığım özel bir kağıt destem var. Bak, üstünde hayvanlar var. Ve bu oyuna hafıza oyunu deniyor. Tüm kağıtlar kapalı olacak şekilde masaya konur. Sonra da iki aynı kart bulmaya çalışılır. Hadi ben başlayayım bakalım. Şimdi sende sıra Caillou. İşte buldun. Çok iyisin Caillou. Yine sende sıra.
Caillou çok eğleniyordu. Bayan Murphy ile kağıt oynamak çok hoşuna gitmişti. Hem de iyi oynuyordu.
Ah, kazandın.
Kazandım büyük anne.
Tebrik ederim Caillou. Şimdi alıştırma dersimi vereceğim. Siz de gelmek ister misiniz Bayan Murphy?
Ah, belki başka bir zaman ben biraz kitap okuyacağım. Bir dahaki sefere yine oynarız, tamam mı Caillou? Amy kazandığında hep ona bunlardan birer tane verirdim.
Bizimle alıştırma yapmak ister misin Caillou? Eğlencelidir. Bir oyun gibidir. Bunu sonra bitirirsin. Herkes hazır mı? Derin bir nefes alalım ve biraz rahatlayalım. Uzanabildiğiniz kadar uzanın yukarıya. Şimdi herkes sallandırsın. İşte böyle. Hadi sallan sallan ıslak bir köpek gibi.
<laughs> Rover dur. Rover!
Caillou Rover'ı bulamıyordu. Rover kaçtığı için üzülmüştü. Ve Rover şimdi kaybolmuştu.
Rover!
Caillou, sorun nedir? Kayıp mı oldun?
Hayır, Rover kayboldu.
Oh, merak etme, uzağa gitmiş olamaz.
Aa, işte buradasın Caillou. Rover'ı buldun mu?
Her yere baktım büyük anne.
Aa, tatlım sen üzülme. Rover buraları gerçekten iyi bilir. Genelde olmaması gereken yerlerde ortaya çıkar.
Rover!
Hapşu! Hapşu!
Sanırım nerede olduğunu biliyorum.
Bay Jenkins'ın yanında.
Hapşu! İçeri gelin.
Rover.
Olmaması gerektiği yerdedir diye söylemiştim. Çok üzgünüm Bayan Jenkins.
Bir şey olmadı canım. Kapımı tırmalıyordu sadece.
Rover kurabiye istiyor büyük anne.
Sana ne dedim Caillou? Büyük annenin kurabiyelerine herkes bayılır. <laughs> Hapşu!
Caillou karate yapmayı deniyor.
Anne, parka gidebilir miyiz?
Belki biraz sonra gidebiliriz Caillou. Şimdi Rosie'yi yüzme dersine götüreceğim.
Ben de yüzmeye gitmek istiyorum anne.
Ama bugün Leo gelmeyecek miydi?
Caillou Leo'nun oynamak için geleceğini tamamen unutmuştu.
Evet, Leo geliyor. Leo geliyor.
Bugün çok güzel bir gün olacağa benziyordu.
Evet. Ben bakarım baba.
Caillou çok heyecanlıydı. Belki Leo yola çıkacağını söylemek için arıyordur diye düşünüyordu.
Alo Leo. Aa, baba, seni arıyorlar.
Teşekkür ederim Caillou. Alo? Aa, merhaba. Hiç sorun değil. Memnuniyetle yardım ederim. Sera hazır olunca gelsin. Hoşça kalın.
Sera bize mi geliyor baba?
Aslında evet ama oynamaya değil. Sera'nın annesi grip olmuş. O yüzden Sera'yı karate dersine götürebilir miyim diye sordu bana.
Karate mi dedin?
Aha. Karate.
Karate Caillou'ya çok garip geliyordu.
Leo.
Caillou ve Leo sabahı birlikte geçirdikleri için çok mutlulardı. Oyun oynamaya başlamak için can atıyorlardı.
Hayır.
<laughs> Sen Caillou değilsin.
Buradayım anne. Biz mağarada olan ayılarız.
Sera, neden hala pijamaların üstünde?
Bunlar pijamalarım değil. Buna giy denir. Karate dersim için giyiyorum.
Aa, affedersin, benim hatam. Bir dakika içinde hazır olurum. Neden Caillou'ya karate giyini göstermiyorsun?
Hoş geldin Sera, Caillou odasında. Ama dikkatli ol, yukarıda kocaman ayılar ve karanlık mağaralar var.
Caillou, orada mısın?
Sera.
Merhaba.
Uzun kalamayacağım. Çünkü babam beni karate dersime götürecek. Sana karate kıyafetimi göstermek istedim.
Bunu karate için mi giyiyorsun?
Aha, bak. Aha. Karate hareketlerini yaparken dar bir şey giymemem gerekiyor. Ama babam bunları pijamalarım sandı.
Caillou ve Leo Sarah'nın karate gösterisinden çok etkilenmişlerdi.
Ah!
Sera, gitme zamanı.
Artık gitmeliyim. Ama isterseniz dersten sonra tekrar gelirim ve size hareket gösteririm. Hoşça kalın.
Ha!
Aa.
Karate dersinde herkes çok eğleniyordu.
Aa. Ha.
Aynı babası gibi.
Bip, bip, bip. Vrm. O nedir baba?
Bugün yapacaklarımın bir listesini hazırlıyorum.
Ne yapacaksın?
Rosie ile markete gideceğim. Gelmek ister misin?
Hayır, ben babamda kalmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de kahve istiyorum.
Kahve sana biraz ağır gelir Caillou.
Al bakalım, bu senin kendi fincanın olsun. İçinde kahve varmış gibi yap.
Teşekkür ederim anne.
Caillou babasının yaptığı şeylerin aynını yapmayı çok seviyordu.
Ah, saat kaç olmuş? Başlasam iyi olacak.
Baba.
Bekle bakalım, bir listeye bakayım. Şunu bunu tamir etmek. Ah, yemek yapmayı da ekleyelim. Tamam. Evet, oldu. Listeyi şimdi babana verebilir misin Caillou?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım. Birazdan döneriz.
Tamam.
Aa. Hayır Gilbert. Aa. Gilbert onu bana ver. Aa. Hadi al Gilbert, hadi. Aa.
Orada her şey yolunda mı Caillou?
Aha.
Caillou babasının yüzünün çok komik göründüğünü düşünüyordu.
<laughs> Onu benim yüzüme de sür baba, hadi.
Tamam, merdiveni getir.
Aa, tamam. Şimdi ne olacak baba? <laughs> Gıdıklanıyorum. Aa, çok komik görünüyorum. Şimdi ne olacak peki baba?
Bunu köpükleri silmek için kullanabilirsin.
Bak, ben de tıraş oluyorum.
Hı hı. Hmm. Hey, sen benim taklidimi mi yapıyorsun?
<laughs> Aa, hayır Gilbert, yapma.
Dur bakalım Bay Aceleci. Önce yüzünü temizlemen gerekiyor.
Ama Gilbert...
Merak etme, her ne aldıysa sonra geri alırsın.
Ama annesi Caillou'ya listeyi babasına vermesini söylemişti.
Bak.
Tam ihtiyacımız olan şey. Bak. Sanırım senin parçan tam oturacak. Onu yerine yapıştıralım.
Bunu ben yapabilir miyim?
Yavaşça sık canım.
Aa!
Caillou babasına yardım ettiği için kendiyle gurur duyuyordu.
<laughs> Hapşu!
Çok yaşa. Ah, bu sandalye kirli. Silsek iyi olacak.
<laughs> Burnunu da sil baba.
Sanırım tam buraya koyarsak güzel görünecek.
Tamam, buraya koyarsak güzel görünür.
Çok iyi Caillou.
Sandalyeyi ben tamir ettim Gilbert.
Ben küçük bir gazete molası vereceğim, tamam mı Caillou?
Caillou babasının yaptığı şeylerin aynını yapmayı çok seviyordu.
Senin gibi ben de mola veriyorum baba.
Hı hı. Tamam. İşin başına dönmeye hazır mısın?
Evet, hazırım.
O zaman beni takip et.
<laughs> Seni görüyorum. Nedir bu?
Bu bir rondela. Buraya koyulur.
Rondela buraya koyulur.
Aferin Caillou. Beraber bu kutunun içini hemen toplayabiliriz.
Caillou babasına yardım ettiği için kendiyle gurur duyuyordu.
Merhaba, biz geldik.
Anne! Buradayız.
Caillou, ben de, ben de.
Baba. <laughs>
Üzgünüm Rosie. Bu benim ve Caillou'nun halledebileceği bir iş.
Ben babama yardım ediyorum.
Herkese merhaba. Bize öğlen yemeğine ne yaptınız? Vida ve somun çorbası mı?
Yemek mi?
Gilbert. Rosie.
Anne, anne.
Bu babamın listesi.
Aa, liste kayıptı ama. Bir saniye Caillou, Rosie bir şey yapmaya çalışıyor canım.
Baba.
Rosie bize yardım etmeye çalışıyor.
Bak baba.
Ah, teşekkür ederim Caillou. Bakalım, bunu yaptık, bunu da yaptık. Aa, olamaz. Sabahki listede yemek yap yoktu.
<laughs> Evet ama ben ekledim. Pekala, şimdi hep birlikte yemek hazırlayalım.
Benim.
Ah.
Şu güzel domates dilimine bakar mısınız?
Caillou babasının yaptığı şeyleri yapmayı gerçekten çok seviyordu.
Annem için güzel bir domates.
Ama annesine yardım etmeyi de seviyordu.
Teşekkür ederim Caillou.
Caillou'nun safarisi.
Bir zebra. Ayıcık, kartlarımı gördün mü?
Görüşürüz. Hı hı. Hı?
Baba, kartlarımı gördün mü?
Belki Rosie onlarla oynuyordur.
Aa, orada bir tane var. Aslan.
Ver, kutunu düzelteyim.
Caillou hayal kırıklığına uğramıştı.
Aa,
Kartlarıyla oynamak istiyordu.
Tatlım, kartlarını mı arıyorsun? Balinayı nerede bulabileceğini biliyorum.
öyle mi anne?
Hayatım, onu banyoda gördüm.
Aramak çok heyecanlıydı. Balina kartı nerede olabilirdi?
Evet, onu Buldum. <laughs> Teşekkür ederim Rosie.
O benim.
Hayır Rosie. Ah, o benim.
Caillou kartların olduğu kutuyu Rosie'ye vermek istemiyordu. Onunla o oynuyordu.
Kayu.
Neler oluyor bakalım burada?
Kartlarla oynama sırası bende anne.
Hala bir sürü kart eksik gibi görünüyor.
Onları bulabilirim.
Belki Rosie de senin safarine katılabilir canım.
Evet.
Peki safari de nedir anne?
Bir safariye çıktığın zaman hayvanları görmek için etrafına çok dikkatlice bakarsın hayatım.
Caillou bu fikre bayılmıştı. Arayacağı eksik kartları gerçek hayvanlarmış gibi düşünecekti.
Hadi gel Rosie. Safariye çıkalım hadi. Bak. Bu bir yılan.
Caillou ve Rosie etraflarına dikkatlice bakıyorlardı. Hayvanlar nerede ortaya çıkacaklardı acaba? Buldukları hayvanların taklidini yaparak eğleniyorlardı.
Bir timsah. Wow!
Caillou timsahları çok severdi çünkü onlar büyük ve güçlüydü.
Hadi bakalım, akşam yemeği hazır.
Ama Caillou ve Rosie safarilerine devam etmek istiyorlardı.
Hadi gel Caillou. Oynamaya sonra devam edersiniz.
Ben Caillou değilim. Ben bir timsahım.
Gerçekten mi? Bu çok kötü çünkü Caillou en sevdiği yemeklerden birini kaçıracak.
Aa!
Hamburger.
Hamburger mi? Aa, bak baba. Gerçekten benim. Caillou benim bak.
Cowboy Caillou.
<laughs> Hadi açık. Daha hızlı.
Oo, Caillou.
Baba.
Biliyorsun, arkadaşım Jonas'ın bir sürü atın bulunduğu bir çiftliği var. Onunla tanışmak ister misin?
O bir kovboy mu baba?
Evet, kesinlikle öyle.
Gitmek istiyorum.
Tamam. Yarın hemen gideriz.
Harika.
Gerçek bir kovboyla tanışmak kulağa o kadar heyecanlı geliyordu ki yarını beklemek zor olacaktı.
Ben gidip Jonas'ı bulayım.
Caillou, şu havuçları al bakalım. Sonra onlara ihtiyacın olacak.
Havuçlar Caillou'nun ilgisini çekmiyordu. Tek düşünebildiği bir kovboyla tanışmaktı.
Caillou, bu sana bahsettiğim arkadaşım Jonas.
Merhaba.
Merhabalar ufaklık. Çiftlikte bir tura ne dersin peki?
Evet, lütfen.
Caillou daha önce hiç gerçek bir kovboy görmemişti. Çok etkilenmişti.
Teşekkür ederim küçük bayan.
Aa.
Sanırım Rosie çiçeklere bakmayı tercih eder. Siz kovboyları yalnız bırakalım.
Daha önce bir kement gördün mü Caillou? Söyle bakalım.
Caillou, kovboyun yapabildiği şeylere hayran kalmıştı.
İşte yakaladım. İyi ki ağacın gövdesini o bir yerlere kaçmadan yakaladık.
Şuraya bak Caillou.
Aa, bu büyük bir at baba.
<laughs> Bu bir midilli. Atlar daha büyüktür. Sana ahırdan bir tane hemen getireceğim.
Caillou bir atın nasıl daha da büyük olabileceğini düşünemiyordu.
Dikkat edin, saman yağıyor. <laughs>
Baba!
Atın sesi Caillou'yu korkutmuştu.
Belki de yemeğiyle oynamamızı istemiyordur.
Gerçekten mi?
<laughs> Hayır Caillou, şaka yapıyordum.
At oraya doğru geliyor babacığım.
Caillou atın bu kadar büyük olduğuna inanamıyordu. Birazcık korkmuştu.
Caillou, bu Lucky.
Gel bakalım. Onunla beraber tanışalım.
Merhaba Lucky.
Sanırım seni sevdi Caillou. Bu nedir böyle?
Havuç.
Ve Lucky havuç yemeyi çok seviyor. Ona biraz vermek ister misin?
Evet. Lucky gibi ben de havuç çok severim.
Bir kovboyun bir numaralı görevi atına iyi bakmaktır.
Au, dikenliymiş.
Bu at saçı için özel olarak yapıldığından dolayı.
Aa,
Çok güzel. Şimdi ayakkabılarına bakalım.
Ayakkabı mı?
Caillou atların da ayakkabı giydiklerini biraz komik bulmuştu.
Bazen onları giymeleri gerekiyor. Orada fazladan bir çift ayakkabı bulunduruyorum. İstersen gidip bakabilirsin.
Caillou kendi ayakkabılarını daha çok sevdiğine karar verdi.
Duydun mu?
Caillou at binermiş gibi yapıyordu.
Daha hızlı açık. <laughs> Daha hızlı.
<laughs>
Aklıma çok güzel bir fikir geldi ortak. Hemen döneceğim. Hem de bir sürprizle.
Neden anneni ve Rosie'yi de aramıyoruz? Onlar da sürprizi görsünler. Acaba Rosie nerede? Çok merak ediyorum.
Tam bir saniye önce buradaydı.
C E.
Aa, şuna bakın.
Ata binmek istersin diye düşünmüştüm Caillou.
Sıkı tutun Caillou. Hadi gel bakalım Rosie.
Hayır açık.
Sakın korkma Rosie. Lucky çok iyi bir at.
<laughs> Al bakalım Lucky.
Ve gidiyoruz.
Caillou herkesi çekebildiği için Lucky'nin çok güçlü olduğunu düşünüyordu.
Kullanmak ister misin Caillou? Ha?
Evet isterim.
Caillou birazcık korkmuştu ama arabayı kullanmayı denemeyi çok istiyordu.
Bak ben kullanıyorum baba.
Şimdi gerçek bir kovboya benziyorsun.
Yuhuu!
Umarım güzel vakit geçirmişsindir. Sana bir hediye getirdim.
Vay canına, teşekkür ederim.
Hoşça kal ortak.
Görüşürüz ortak.
Hoşça kal Lucky.
Ha, devam et açık hadi. Evet, şimdi biraz havuç yiyebilirsin.
<laughs>
<laughs>